Baba, baba, meğer annemle hiç konuştun mu?
Hmm. Çabuk hazırlan.
Nereye gidiyoruz?
Meher anneyi görmeye.
Ama meğer annem sana yüzünü bile görmek istemiyorum demişti. Baba, hemen yemeğini ye. Bak sonra çok acıkırsın. Baba, hemen yemeğini ye. Sonra, sonra çok acıkırsın. Çok acıkırsın baba.
Oh teyze, senin adına çok ama çok mutluyum. <laughs> Sarabjit günün sonunda iyi bir karar verdi. Çok mutluyum. Bayanlar ve baylar, Attari'nin yeni adayı Dolly Sandu.
Ah, <laughs> dur bir dakika Harlin. Bunu iyice düşün. Siyasetle hiç uyuşmuyorum ben. Siyasetin S harfinden bile hiç anlamam. Sarabjit neden adımı duyurdu anlayamıyorum. Yani bana söyler misin? Bu Sarabjit'in kararı mı yoksa başka birinin kararı mı?
Evet. Bu karar Sarabjit'in. Sabah beni aradı ve söylediği şey Tarkaş. Attari'nin adayı Dolly olacak.
Ne?
Peki Tarkaş, Meher'in bundan haberi var mı?
Evet. Aa, bildiğim kadarıyla Meher'in bundan haberi yok.
İnsanlar meydanda slogan atmaya başladılar. Oğlumun umrunda değil. Bana kimse bir bardak çay getirmeyecek mi?
Anne.
Ne var?
Anneciğim, aklımda bir şey, bir şey var.
Söyle.
Anneciğim, bence sana yardım eden ve ilgilenen bir gelin daha olmalı. Anneciğim, bunu bir düşün. Anneciğim bak, yengem bütün gün mutfakta. Cito da bütün gün evin çamaşırlarını yıkamakla meşgul. Sana çay ikram edecek başka biri daha olmalı.
Yani benim bir fincan çay içebilmem için seni evlendirmem mi gerekiyor?
Evet.
Söyle bana, köylü kızı mı istiyorsun yoksa okumuş biri mi?
Okumuş.
Oldukça fazla kızardın he? Buraya gel. Seni budala. Bir kuruşun bile yok, evlenmek istiyorsun. Hiçbir iş yapmıyorsun. Anneme gelin lazım diyorsun. İki gelini idare edemiyorum. Sen üçüncüden bahsediyorsun.
Hmm. Ne oldu anne?
Bugün çok öfkeliyim.
Herkes seçimlerle meşgul ve sloganlara başladı. Oğlum da nazlanıp duruyor. Ah!
Anne, hadi çayını iç.
Çayımı başımdan aşağı dök bari. Tanrım, acaba benim sonum ne olacak?
Neden bana bakıyorsun? Git falcıya sor. Hep bağırıyorsun. Artık bana bir şey sorma.
Yaşasın baba, kara koyun.
Yaşasın baba kara koyun.
Hey, yoksa bana birileri geleceğimi söylemeye mi geldi?
Yaşasın baba, kara koyun.
Kara koyun. Yaşasın baba kara koyun.
Tanrı'ya şükür. Ben Gözcü Baba.
Hey, siz de kimsiniz? Nereden geldiniz?
Kapıdan geldim.
Öyle mi? O zaman şimdi aynı kapıdan çık git hadi. Çık çık. Hadi çıkın gidin.
Anneanne.
<coughs> Bakın bakın. Küçük baba diyor ki anneanne olacak yaştasın ama sanki on altını doldurmuş on yedine girmişsin.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Vay canına. Harika harika. Hıh, sanki yeni bir şey. İnsanlar yüzümü gördükten sonra bunu söylüyor. He? Alın işte size on rupi ve buradan gidin. Sizi beleşçiler.
Hey! Yaşa baba kara koyun. Ha canım. Gözcü babayla ilgilenirsen istediğini alabilirsin. Yani cevapları. <laughs>
Hey hadi git buradan. Çok hareketlisin. Heh. Hizmet etmemi mi istiyorsun? Ben kimim biliyor musun?
Hobiçi guçiçi. Çocuğum, Gözcü baba her şeyi biliyor. Sen çok özelsin. Sarabjit'in kayınvalidesi değil mi? Çok da zekisin, muhtarsın. Hem de Atari'nin muhtarısın. Gözcü baba senin hakkında çok sır biliyor.
Doğru söylüyorsun. Tüm sırlarımı biliyorsun. Heh.
Bu evde büyük bir olay oldu.
Hobici gucici değil mi?
Babacığım, bana adını söyler misin?
Gözcü baba!
Vay canına. Harika, çok güzel. Benim tatlı babalarım. Oh, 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 oh Cito, buraya gel. Sefil kız, bize su getir. Çok bilgili bir baba evimize misafir geldi. Hadi hadi içeri gelin. Sen de küçük babacığım lütfen gel. Gelin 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 lütfen. Gelin hadi. Oh oh oh. Gelin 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 babacığım, buyurun gelin. Böyle gelin. Lütfen oturun babacığım. Oh Cito, bir şey yiyin. Bekleyin hemen getireyim. Ay nerede bu?
Baba, tuvaletim geldi.
Ne? Gelir gelmez tuvaletin mi geldi yani? Prab bak babalar tuvaletini yapmaz.
Ama büyük baba olan sensin. Ben daha çocuğum.
Tut canım oğlum tut.
Ama yapamıyorum.
Sık dişini.
Aa babacığım. Alın biraz su için, biraz meyve yiyin. Buyurun yiyin yiyin. Vay canına. Buyurun bakalım hangi olaydan bahsediyordunuz?
Hobici gucici. Kızım sen karıştığın olayları bilmiyor musun?
Baba acaba manavın karıştığı olayı mı kastediyor ki?
Hobici gucici. Gözcü baba demek gerçek demek. Bu kız da senin en küçük gelinin olmalı. Ne otobüsle ne arabayla. Bu gemiler Mancit gemi mağazasından geldi. Ha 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 ha.
Aman tanrım. Vay canına. Git babanın ayaklarına dokun ikisinin de. Hadi durma. Oh.
Amrita, lütfen hemen gel. Harika bir baba geldi.
Ah.
Gözcü babacığım, bana acaba hangi olaydan bahsettiğini söyler misin?
Hobici gucici!
Anne, o kim?
Hobici gucici! Banyoda bir kova, kovanın içinde duran şey bir kupa ve yanınızda duran kişi büyük oğlunuz Jaga.
Babacığım sen inanılmazsın. Sen çok bilgesin. Acaga babanın önünde eğil. Sana dua etmesini iste. Sen de.
Hobici gucici!
Bana dua et baba, hayır duanı.
Hadi.
Ah, bana da dua et baba.
Ha, nereye gidiyorsun küçük babacığım?
Tuvalete.
<laughs> Hobici gucici! Küçük baba gerçeği tuvalete gittikten sonra söyler.
Babacığım şunu söyler misin? Küçük gözcü baba tuvaletin orada olduğunu nasıl anladı?
Hobici gucici! Her şeyi biliriz, her şeyi. Gözlerimizi kapatıp bütün her şeyi görürüz. Mutfağınız o tarafta. Bu sabah mutfağı o temizledi.
Harikasın baba.
<laughs> Hobici gucici! Ne sabahlar ne de geceler en büyük endişen sadece kocan için. Ama gözcü baba her şeyi halleder. Senin kocan siyasetçi değil, o usta bir nakliyatçı.
Babacığım, sen her şeyi biliyorsun.
Hobici gucici! Himalaya'da tam elli yıl inzivada kaldım. Evladım, bu yüzden gerçeği görebilirim.
Babacığım, oraya telefon mu götürdün?
Hobici gucici! Hobici gucici!
Baba özür
Hobici
Baba, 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 babadan
dileriz baba.
gucici!
Babandan
özür dileriz.
Hobici
Evet, evet, baba
özür dile.
gucici!
üzgünüz.
Hobici go! Cici!
Reddetti. Hep o beni arardı. Artık sert davranıyor.
Sarabjit beni ara. Hemen.
Aa, hayalet! Hayalet anne!
Ne?
Hayalet! Hayalet mi? Nerede?
Babacığım Yuvi.
Anne hayalet!
Yuvi, usludur. Annene hayalet mi diyorsun?
Anne sana hayalet demiyorum. Tuvalette var.
Yuvi canım, o hayalet değil baba. O küçük baba. Babaya saygı göster.
Merhaba baba. Tanrı seni korusun.
Yaşa baba kara koyun, yaşa baba kara koyun, yaşa baba kara koyun.
<laughs> Aa, Yuvi, o küçük gözcü baba. Büyük gözcü baba da evimize geldi. Hadi git duasını al.
Tamam, duasını alacağım.
Başkasına dua etmeye gelmiştim. Ne sabahlar ne de geceler. Bahsettiğim kişi burada değil. Sizin kızınız Meher.
Babacığım aslında Meher, yani o biraz...
No, e, e, Caga doğruyu söyle. Babacığım aslında kardeşimiz senin gibi kişilere inanmıyor.
Aa, aa, babacığım, Meher bugün hiç iyi değil.
Ah. Ah babacığım, sen her şeyi bilirsin. Senden ne saklanabilir ki?
Ona gelmiştim.
Ona mı?
Hobici gucucu. Sıcak, sıcak, ah, ah, sıcak, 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 ah, sıcak, ah, sıcak, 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 çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok
Ne sıcak ki, ha?
Neye sıcak diyor böyle?
sıcak, çok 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 sıcak, sıcak.
Babacığım. Fanı getirin.
Onu gördün mü?
Annemi görmedim.
Tanrım.
Ah büyük babacığım, sana selamlar olsun.
Aa, baba bunu al. Merhaba babacığım.
Oldukça bilgililer ikisi de. Şunlara baksana, bütün cevapları biliyorlar bunlar.
Evet, bilemeyecekleri her şeye doğru cevap veriyorlar.
Ha,
Değil mi?
Evet.
ha, ha anne bir karşılık olarak Cito ve benim için yani... A, anneciğim söyler misin ne kadar ödesek yeterli?
Ee, ne kadar? Sen söyle.
Yani o harika bir baba. En az yüz bin vermeliyiz.
Anne bu fiyat çok iyi.
Ne?
Babacım, babacım, ba- babacım, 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 babacım.
Şşt, şşt, şşt. Hoş, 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 hoş.
Babacım, Çito her şeyi bildiğini söylüyor. Babacım.
Şşt, geri.
Babacım, babacım bir şey sorayım lütfen, lütfen. Babacım, lütfen bu benim için çok özel. Gençken birkaç kızla tanıştım. Hı? Babacığım beni iyi dinle. Her kız bana tek bir şey söyledi. Kaybol! Yoksa seni döverim. Ama bu sefer ilk kez bir kız, bir kız, bir kız dedi ki ben de seni seviyorum, ben de. Babacığım, onunla evlenebilecek miyim? Lütfen babacığım, lütfen beni evlendir.
O kız kim?
O kız mı? Göstereyim. Babacığım.
Aa, bıyık, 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 bıyık.
Aa, telefonum nerede?
Bıyık.
Aa, babacığım ne yapıyorsun?
Aa, babacığım ne aradığını söyle.
Babacığım ne yapıyorsun?
Ha, gözcü babacığım. Yardım edeyim.
Benim aradığım asıl şeyler um, duvarlar, yerler ve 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 kapılardır.
Ay! Galiba onun manav cinayeti olayından haberi var.
Olamaz. Anne kan izlerini arıyor. Anne, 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 anne uyan.
Anne.
Anne, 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 Anne uyan ne olur.
Anne, ne oldu? Anne. Anne.
Anne.
Anne ne oldu?
Baba kara koyun.
Anne.
Baba kara koyun.
Anne hadi ne olur uyan.
Baba kara koyun.
Anne.
Baba kara koyun.
Hadi anne.
Anne, anne.
Yaşa baba kara koyun. Yaşa baba kara koyun. Yaşa baba kara koyun.
Anne.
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 Ay.
Anne ne oluyor?
Ne oldu anne?
Ha? Sen iyi misin?
Hiçbir şey. Beni rahat bırakın.
Yaşa kara koyun.
Baba nerede?
Küçük baba bir güvercin. Yuvi!
V V O V V böyle konuşuyoruz değil mi?
Yani şimdiye kadar Sarabjit benimle konuşmak ve ikna etmek için buraya gelmeliydi ama ona ulaşamıyorum. O değil, telefonunu bile açmıyor.
Yaşa baba kara koyun. Guçi guçi gu.
Sana ne oldu böyle?
Bu tiplemeyi babalardan gördüm.
Baba mı?
Evet, dışarıda iki baba var. Biri büyük olan, diğeri küçük baba. Hakkımızda her şeyi biliyorlar. İkisi de bayağı komik. Herkes onlara inanıyor. Meral'a benimle gel.
Ben gelmeyeceğim canım. Üstelik babalara hiç inanmıyorum. Caga abiye söyleyeyim de ikisini de buradan bir güzel kovsun.
Hey hala! Onlara gerçekten çok saygı duyuyorlar. Babaannem sanırım onlara yüz bin rupi verecek. Her iki babaya da.
Öyle mi?
Parayı onların ikisine de ben vereceğim.
Oy oy udi udi udi.
Aa, hangi dilde konuşuyorlar?
Arkanı dön.
Ya nereden bileyim anne?
Gidin. Hemen defolup gidin buradan.
O bir baba.
Jaga abi neyin var senin? Ayrıca sen bu dolandırıcı babaları içeri nasıl alırsın? Biliyor musun, gazetede okumuştum. Bunlar evlere girip her yeri ezberledikten sonra gece gelip evleri soyuyorlarmış.
Obici gucici.
Bırak beni. Tamam baba, sen istedin.
Meher, sen Bilgin Gözcü babayı tanıyor musun?
O bir baba değil.
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.